Sormalıyız belki de. Sandığımız gibi olsaydı herkes ve beklediğimiz gibi her şey. Umduğumuzu yaşasaydık ve ukde kalmasaydı hiçbir güne. Hüzün yoklamasaydı saatleri. Kırılmasaydı hayaller dış duvarlardan ve bulunsaydı her aranılan. Anlasaydı herkes bizi istediğimiz gibi. Tanıyabilir miydik Allah'ı böylesine? Ayırabilir miydik güzelle en güzeli? İşte şimdi her şey olması gerektiği gibi.